Arkadaşlar matrisin transpozesiyle devam ediyoruz. Buradaki olay satır ve sütunları yer değiştirmek. Yani A matrisini verdi size. A'nın transpozunu soruyorsa eğer yapmanız gereken şey satırları sütun halinde yazmak. Yani iki dört satırını şu şekilde beş altı ve üç yedi olarak yazarsanız bu A'nın transpozesi olur. Burada bir takım kurallarımız var. Tersinin tersi gibi düşünebilirsin. Transpozesinin transpozesi kendisine eşittir. A artı eksi fark etmez aradaki işaretimiz B'nin transpozesi, A'nın transpozesi ve B'nin transpozesi. Önemli bir özelliktir. Çeldirici olarak gelir karşına sınavlarda. A çarpı B'nin transpozesi ise B'nin transpozesi çarpı A'nın transpozesidir. Buna da dikkat ediyoruz. C çarpı A'nın transpozesi, C bir sabit sayı gibi düşünebilirsiniz kadar. Ön tarafa C gelir. A'nın transpozesini yazarsın. Sadece C'nin bir önemi yok. A'nın transpozesinin tersi A'nın tersinin transpozesine eşittir. Tersleri şu anda kafana takma. Biraz ilerlediğimiz zaman e, ne olduğunu göreceğiz zaten. Ortogonal matris. Burada bunun özelliğini de bir vereyim. Transpoze geçtiği için içinde. A'nın transpozesi A'nın tersine eşitse ortogonal matris diyoruz. Eğer bununla ilgili bir soru gelirse yani şunları Ö S Y M sana ilk defa kullandığında mutlaka verecektir. Yani ortogonal matrisin ne olduğunu söyler. Yine görmüş ol, denemelerde bunu bilmeden de çözmen gerekebilir. Yani bunu vermedikleri zaman çözebilirsin. Başlayalım sorumuzla. Çıkmış bir soru. A ve B kare matrislerinden A matrisi ters simetrik matris, B matrisi simetrik matris. Şimdi biz bir video öncesinde şöyle bir şey görmüştük. Simetrik matris, B simetrik matrismiş. Neydi? B eşittir B'nin transpozesi ise biz buna ne diyorduk? Simetrik matris. Peki ters simetrik matris neydi? Ters simetrik matriste A matrisimiz ters simetrikmiş. Eğer A dediğimiz matris eksi A'nın transpozesine eşitse buna da ters simetrik matris diyorduk. Bunları bilmemiz lazım. Şimdi gelelim A şıkkımızla başlayalım. B artı B'nin transpozesi artı A. Yani burada B'nin transpozesi yerine B yazabilirim. iki B artı A gibi bir matrisimiz gelecek. B artı A artı A'nın transpozesi. E ben ne biliyorum? Bak A matrisinin eksi A'nın transpozesine eşit olduğunu biliyor muyum? E yazalım yerine o zaman. Ne oldu? V artı bir de B'miz var değil mi? Yani şuradaki A yerine eksi A'nın transpozu yazdım. Sonuçta birbirlerine eşit ters simetrik olduğu için. Bunlar birbirini götürdü. Ve benim elimde B mi kaldı? <clears throat> Biz bu B matrisinin de simetrik matris olduğunu biliyorduk. O zaman cevabımız ne oldu? B şıkkı. Kalan B, B'nin transpozuna ters, e, pardon simetrik.
Çarpma işlemlerini konuşalım. Matrislerde çarpma işlemi yapabilmek için birinci matrisin sütun sayısıyla ikinci matrisin satır sayısı aynı olmalı. Aksi halde çarpma işlemi yapılamaz. Şimdi örnekler üzerinde ne demek istediğimizi anlayalım. Sonra kurallarımızı verelim. Ee, şuradan hatta önce kurallarımızı verelim arkadaşlar. Ondan sonrasında örnekleri bir sonraki videoda geçelim. Çok uzun olmasın videolarımız. Şimdi ne diyor burada? A çarpı B çarpı C A B C'ye eşittir. Yani parantez kaydırma işlemini yapabiliyoruz. Bu çok önemlidir. Matrislerde çarpma işleminde A B ile B A birbirine eşit değildir. Nedenini göreceğiz şimdi. A çarpı B artı C dağılma özelliğini kullanabilirsin. Problemimiz yok. Bir birim matrisle herhangi bir matrisi çarptığında yine o matris çıkacaktır. Ve herhangi m'inci n'inci kuvvetlerini çarptığında da A üzeri M artı N gelecek.